Tek Rumeli T V'den herkese merhaba sevgili seyirciler. Harun'la Sokak Lezzetlerinde yine karşınızdayız. Bugün Beşiktaş'tayız. Kalabalığın olduğu, sanatın olduğu ve tarihi eserlerin olduğu Beşiktaş ilçesindeyiz İstanbul'un. Bugün burada bu kalabalıkta sokak lezzetlerinde nerede ne yenir sizlere onu göstereceğiz. Bakalım Beşiktaş'ın arka caddelerinde, arka sokaklarında neler yiyeceğiz, karnımızı neyle doyuracağız? O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Sokak lezzetleri başlıyor. Beşiktaş'ta devam ediyoruz gezmeye. Karnımız da biraz acıktı. Hemen gidelim bakalım. Burada selamünaleyküm.
Merhaba abi, aleykümselam.
Bu buralıya benzemiyorsun. Nereden geldin?
Abi biz Adana'dan geldik ya.
Adana'dan geldiniz.
Gezmeye geldik turistik amaçla.
Beşiktaş'ta nerede ne yenir?
Abi tost yenir. Şimdi Adanalı insanlar acıya alışkın olduğu için doğal olarak tostu da acılı severler. O yüzden güzel gidiyor yani. Bilmiyorum, insanlar denemesinde fayda var halkımızın.
Adanalıların bir sözü vardır. Nedir o?
Allah'ın adamıyız.
Adanalıyık.
Allah'ın adamıyız. Adana'ya gelirsen de mangala bekleriz abi.
Adanalılar mangalı daha çok seviyor biliyorsunuz.
Yani. Aynen abi. Şuraya mangal atsak olur mu acaba? Yer var mı? Müsait mi?
Buradan vallahi buradan buradan kovarlar vallahi bizi atarlar, içeri atarlar.
Ayıp olur mu? Zabıtalar var ama. Abi vallahi ya yemek vallahi şaka maka da yani yemek yiyecek yer bulamıyor ya.
Var var çok.
Var değil mi? Tamam alırım biraz.
Peki teşekkür ediyorum.
<laughs>
Beşiktaş'ta nerede ne yenir hemen soracağız. Bir vatandaşımız oturuyor. Merhaba.
Merhaba.
Tanıyalım.
İsmim Fatoş. Adana'dan geldik.
Adana'dan buraya gezmeye mi geldin?
Evet.
Ee, peki biz Beşiktaş'a geldik. Sokak Lezzetleri adında bir haber çekiyoruz. Beşiktaş'a geldiğinizde nerede ne yenir? Ee, baktınız mı sağa sola?
İşte biz de onu araştırıyoruz şu an. <laughs> Daha yeni geldik.
Ne yemeyi düşünüyorsun?
Ee, köfte ekmek düşünüyoruz.
Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet biz de devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bakalım Beşiktaş'ta daha nerede ne yenir? Hadi bakalım.
Efendim Beşiktaş'a geldik. Hemen bu arka sokaktan yürüye yürüye geliyoruz. Beşiktaş'ta ne yeriz? Tabii ki güzel lokantalar var ama onun haricinde Tostçu Mahmut var. Tostçu Mahmut Adana'da merkez biliyorsun. Adana'nın sonrasında İstanbul'da da birçok yerde şubesi var ve hemen geldik Beşiktaş'taki arka sokağa Tostçu Mahmut'ta. Bakalım bize nasıl tostlar yapacak? Güzel olacak mı? Acı mı olacak? Nasıl olacak merak ediyoruz. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. İçeri geçelim. Tost nasıl yapılıyor? Sizler de izleyin. Bizler de bakalım. Efendim hemen geldik Tostçu Mahmut'un içine. Gerçekten bu sıcakta biraz sıcak. Nasıl dayanıyorsunuz ya?
Abi alışkınız Adanalı olduğumuz için.
Adanalıyık, Allah'ın adamı diyorsun.
Biz aynen öyle abi.
Peki tanıyalım seni. Sağ ol.
İsmim Mahmut abi. Yani nasıl?
Bu Tostçu Mahmut'un bütün elemanların ismi Mahmut mu yoksa?
Aynen burada aynen öyle abi. Bizim ismimiz baştan aşağı Mahmut.
Bütün elemanların adı Mahmut.
Aynen öyle abi. Biz geçen Mahmut olarak geçerli. bin dokuz yüz yetmiş üçten beri yaptığımız tost. Asla lezzeti hiçbir yerde değişmeyen bir tost. Sucuk, yumurta, domatesli bir tost abi. Yumurtalı domatesli tost. bin dokuz yüz yetmiş üçten beri acı atıyoruz abi tostlarımıza. Asıl lezzeti veren domates abi.
Evet.
Domates.
Domateslerimizi atıyoruz.
Aynen.
Önceden pişmiş domates mi, çiğ domates mi?
Yok yok, bunlar çiğ abi. Buna beraber pişiyor abi tek tek. Önce sucuk, ardından yumurta, yumurtadan sonra da domates pişiyor. Şey içerik bu abi. Yani vazgeçilmez olan abim İstanbul Beşiktaş için acı atıyorum abi.
Acı otu. İstanbul Beşiktaş'ta bu acıyı yiyen oluyor mu burada?
Oluyor tabii ki abi. Zaten acısız tost olmaz abi. Bu olmazsa olmazımız abi zaten. Adana acısı getirmiştik. Burada bayılanlar oldu abi.
Bayılanlar.
İnanın bayılanlar büyüse bayıldı adam abi.
Ha, bildiğim bayılanlar mı yoksa tadına mı bayılanlar?
Tadına bayılanlar oldu. Ambulansa arayın ben yandım öldüm diyenler oldu.
Yok artık o kadar da değil mi diyelim. Şaka mı bu?
Yok abi o kadar değil.
Gerçek.
Şimdi birazdan denersiniz istiyorsanız. İçi, içiyi hazırladık. İçiyi hazırladıktan sonra özel sosumuz bu bize. Kendi özel sosum domates sosu olur. Onu attıktan sonra asıl lezzetli kaşar.
Bu arada tadına bakabiliyor muyuz?
Tabii tabii. Tabii ki.
Tadına bakabiliriz yani.
Tabii ki. O acının, o acının tadına
Yanmayız değil mi? Yok, ben yanmam gerçi. Ben alışığım böyle acılara.
tabii.
Yani şöyle diyeyim, evdeki yediğiniz tostları unutun. Gerçekten muhteşem, çok güzel. Eğer biraz acı olmasını istiyorsanız e, acı koydurmazsınız içine ama gerçekten muhteşem güzel. Ben acıyı sevmeme rağmen biraz midem yandı gibi olsun. Bu da işin tuzu biberi yani. Efendim Beşiktaş'ta gezmeye devam ediyoruz. Karnımız bu kez çok acıktı. Bir şeyler yememiz lazım. Araştırıyoruz bu kalabalıkta ne yiyelim? Sokak lezzetlerinde ne yenir? Nasıl bir şey yenir? Yani Beşiktaş'a geldiğinde nereye gitmemiz gerekiyor?
Ben çok bilmiyorum Beşiktaş'ı ama ara sokaklarda güzel lezzetler var. Döner yedik biz mesela. Memnun da kaldık, gayet güzeldi.
Döner yediniz.
Hı hı.
Peki Beşiktaş'a geldiğimizde döner yiyip karnımızı da doyurabiliriz o zaman.
Güzel de midyesi var ama.
Beşiktaş midyecisi var. Evet, değil mi?
Aynen. Çok güzeldi.
Evet, Beşiktaş'a geldiğinizde midye de yiyebilirsiniz. Peki teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Beşiktaş'ta nerede ne var derken yine karşımızda böyle güzel bir yer çıktı. Gözleme. Ee, tabii ki bunu her yerde bulamazsınız. Beşiktaş gibi bir yerde bunun böyle olması e, gerçekten muhteşem diyebiliriz. Merhaba.
Sivas yöresi. Sağ olasın.
Ne bu? Gözleme mi?
Hoş geldiniz. Gözleme.
Neyli yapıyorsunuz?
Ee, Şu an e, patates kaşar.
Patatesli mi yapıyorsunuz şu an?
Patates kaşar yapıyorum, evet.
Başka neyli var?
E, peynir, patates, ıspanak, kaşar, kıyma karışık.
Her şey var diyorsun.
Her şey var.
Peki Beşiktaş'a geldiğinde ne yemeli insanlar?
Vallahi gözleme yemeli.
Gözleme yemeli.
Sıcak sıcak.
Beşiktaş meydana geldiğinde gözleme yemeli insanlar. Gözleme yemeden gitmesin değil mi?
Aynen, yemeden gitmesinler.